Mahkum yine her zamanki kalitesiyle devam ediyor. Çok ses getirecek başrol vedası var. Gözlerden kaçan detayları ve yaşanacak olayları hızlıca uzatmadan anlattım dostlarım. Eğer siz de mahkumun final olmasını istemiyor, daha uzun sürmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Başlayalım. Evet, mahkumda ilk başrol vedası oldu. Önümüzdeki bölümde de öldürülerek veda edecek isim Cemre oldu. Bu zamana kadar her zaman Fırat'ın yanında olan başarılı avukat Cemre, Zahit Yesari tarafından öldürülecek. Bunun sebebi ise Cemre babasının yani Beybaba'nın bu zamana kadar haksız yere hapis yattığını ve bundan haberi olmadığını öğrenecek. Haliyle çılgına dönüp Zahit Yesari'yi karşısına alacak. Onu hapislerle tehdit edecek fakat Zahit sırf ismi kirlenmesin diye bu işten kurtulmak adına Cemre'yi öldürtecek. O nedenle Seray Kaya Mahkum dizisinden ayrılıyor. Fırat ve ekibi firar olmaya devam ediyor fakat içlerinden yakalananlar olacak. Bunların başında Kamber geliyor. Artık neredeyse Barış'ın kardeşini öldürdüğünü bilmeyen yok. Sonunda babası da bunu inkar etti, bildiğini söyledi. Çok önemli bir detayı söyleyelim burada dostlarım. Zahit Yesari Savaş'ın bıraktığı illegal suç dosyalarının hepsini biliyor ve farkında. Bunları en kısa zamanda polise verip Barış'ı hapise attırması an meselesi. Hem savcının gerçekleri ispatlamasıyla hem de Zahit'in illegal suçları üstüne atmasıyla Barış müebbet cezası yani sonsuza kadar hapis cezası yiyecektir. Barış'ı çok zor günler bekliyor dostlarım. Tabi ilerleyen durumlarda neler değişir hepimiz izleyerek göreceğiz. Umarım dizi çok uzun sürer. Yeni gelişmelerden, önemli bilgilerden ve gözden kaçan detaylardan sizleri yeni mahkumla ilgili videolarımızla bilgilendireceğim dostlarım. Kaçırmamak ve takipte kalmak için kanalımıza abone olup bildirimler açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.